İyi günler arkadaşlar. Bugün cuma akşamı yasaklar tekrar başladı. Yine pazartesi gününe kadar evdeyiz. on sekiz Aralık Cuma akşamından sizleri saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar biz bu videolara ikinci kez ara verdikten sonra çekime başladığımızda ben bu şekilde uzayacağını bilmiyordum. E, şunu da gördük ki arkadaşlar, Türkiye'de medya mensubu olmak, basın mensubu olmak, e, bu sektörde e, ne diyorlar? Ekmek e, çok kolay. Yani bu sektörde o kadar malzeme var ki yetişemiyorsun. Şimdi arkadaşlar bu şey patlak verdi. Yine sahte diploma, üçkağıtçılık olayları ve bu sefer en yukarıdan patlak verdi. Türkiye'nin milli sporcusu, olimpiyat adal altın madalya sahibi Sivaslı Hamza'nın, Hamza Yerlikaya'nın lise diplomasının sahte olduğunu. Arkadaşlar bunlarla ilgili böyle anılarım var. Bugünkü anılarımın merkezi Muş olacak. Muş'ta sahte diploma. E, şimdi arkadaşlar Türkiye'de o kadar yaygın ki yani ben öğretmen olarak bu kadar beklemiyordum. Yani şu anda araba kullananların ben inanıyorum yarısı hak etmeyerek aldı. Efendime söyleyeyim, sınavlarda görev yaptım. Gerek ehliyet sınavlarında, gerek açık lise sınavlarında, doğuda. Burada gördüm ki arkadaşlar gerçekten sınavlarda bir güvenilirlik yok, kopyalaşma çok, e, bizatihi gözetmenler tarafından yardım yapılıyor. Bunları da gördüm. Şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Ya bir güreşçinin, bir güreşçinin Vakıfbank yönetiminde ne alakası olabilir? Yani e, bu bir dostları, yalakaları e, fonlamak. E, arkadaşlar bir şahsa yalakalık yapan olursa, onu alkışlayan olursa e, bunlara kredi vermek, bunları zengin etmek amaçlı. Ama e, şöyle de bir meşhur söz var. Gerçeklerin gün yüzüne çıkma gibi bir özelliği vardır. Siz e, hakkı, gerçeği çulla, şunla bununla örtemezsiniz. Hiç ummadığınız yerde bir taraf açılır, ortaya çıkar. Şimdi şöyle bir durum var. Yani bir güreşçi, Türkiye'de bir sürü güreşçi var. Ne işi var e, Vakıfbank yönetiminde? Paradan anlamaz. E, hani işte halk arasında bir tabir görse, e, bir senet görse bomba diye karakola götürür. Bu adamın Vakıfbank yönetiminde ne işi var? Dünyanın parası alınıyor. Bir de şu var arkadaşlar, ben e, üslubunu seviyorum. Erman Toroğlu'nun meşhur sözü var. Pascal Nouma'ya söylüyor. Hadi diyor, birinci çinkoyu buldun, ikinci çinkoyu buldun. Daha ne uğraşıyorsun?
Şimdi golünü atmışsın, bir şekilde bir şeyler başarmışsın ama bu cahillerin, bu sahtekarların, bu hırsızların bilmediği bir şey var. Bu iş sonsuza kadar süremez. Şimdi arkadaşlar, sen milli sporcu olmuşsun, Türkiye'nin göğsünü kabartmışsın, insanlar karşısında saygı kazanmışsın. Hasbelkader bir şekilde siyasetten milletvekili olmuşsun, kendini güvence altına almışsın, dünyanın maaşını alıyorsun, iki yıl emekli. Daha ne zorluyorsun? Yani paskallaşmanın anlamı ne? Daha nereye kadar zorluyorsun? Bak küt patladı. Bakın, saygı duyulan bir insan şimdi ne oldu? Yerle yeksan oldu, zemine geçti, sokağa çıkacak yüzü yok. Ha şurada şöyle bir şey var arkadaşlar. Balık baştan kokar. Veyahut da meşhur söz, kılavuzu karga olanın burnu şeyden çıkmazmış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, meşhur Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde Sayın Davutoğlu ile Sayın Erdoğan arasında bir konu. Yani Davutoğlu idealde güzel olanı istedi. Ne istedi? Kim siyasete girerse mal beyanında bulunsun. Neyi var neyi yok açıklasın. Bunu tam yürürlüğe çıkacaktı. Bunu Erdoğan geri çektirdi, iptal ettirdi. Şöyle söyledi basına yansıyan, eğer bu çıkarsa biz ilçe başkanı bulamayız. Arkadaşlar hangi partiden olursa olsun siyasete girenlerin maalesef maalesef amaçları hizmet hizmet hikaye. Hepsi kesesini de onlar doldurdu, biz de dolduralım. Biz hesap soracağız. Ya şimdi bir adam siyasete beş yıl görev yaptı, çekti gitti. Parayı cebini doldurdu. Onun artık Allah'la arasında ahirete kalmış hesabı. Sen beş yıl sonra göreve geldiğinde bütün enerjini onun çaldığın paralara ne harcayacağım diyor. Şimdi sıra bende, ben kabımı dolduracağım, ben bidonlarımı dolduracağım mantığıyla bu işe giriyor. Şimdi maalesef Erdoğan haklı. Bizim milletimiz hakkı, adaleti istemiyor. Yani Davutoğlu'nun yaptığı eylem doğru ama dürüst, ya dürüste kız vermezler. Dürüste kız vermezler. Kimdir? Hırsız da olsa başarılı olanı alkışlarlar, başarılı olana prim yaparlar. Şimdi arkadaşlar birkaç tane önce anım var, onları size söyleyeyim. Bu anılarım tamamı Muş'ta geçiyor. Birincisi Muş, e, Muş Öğretmen Evi'ndeyiz.
E, Muş Öğretmen Evi'nde e, çok temiz iki tane e, aşçı abimiz var. Ben orada uzun süre kaldığım için ev tutana kadar. Bir gün bir tanesi anısını anlattı. Diyor ki hocam eski yönetimle diyor yeni öğretmen evi yönetimi diyor anlaşamadılar. Aralarında sürtüşme çıktı. Birbirini şikayet ettiler. Sonra böyle bir atışma esnasında bir e, hakaret ve e, ifadeleri kullanınca şikayet konusunda da diyorlar biz öğretmen evi çalışanlarını başta aşçıyı diyor beni şahit yazdırmışlar. Konu tabii şey oldu. En sonunda bir müfettiş görevlendirildi. Ne olduğunu diyor. Beni müfettiş odaya aldı. Dedi ki bak böyle böyle iddialar var. Seni de olaya şahit göstermişler. Al bu kağıdı, şu kalemi de al. Odada yazılı bize şey ver. Konuya ilişkin bildiklerini anlat. Tabii müfettiş diyor beni odaya koydu ama diyor. on dakika geçti. Adam geldi kapıdan baktı bir şey yazmamışım. yirmi dakika geçti. Yok. Yarım saat geçti. Yok. En sonunda kırk dakika sonra geldi. Ya kardeşim biz sana yazıyı yaz dedik. Yani ne gördüysen anlat. Sonra ben diyor ya hocam sana bir şey söyleyeceğim. Ben aşçıyım. Ben yemek yaparım. Öğretmen evine aşçı alınıyordu. Ortaokul mezunu şartı vardı. Benim de diplomam yoktu. Ben buraya sahte diplomayla girdim. Yani benim ben okuma yazma bilmem. Bakın arkadaşlar. Bu birincisi. Tabii bu aşçı da tabii adam da müfettiş şaşırmış. Bu olay bana anlatıldı. İkinci olayı ben yaşadım. Şimdi Muş merkezden Kızılağaç istikametine, Kızılağaç beldesine doğru yol boyunda işte köyler var. Minibüsçüye dedik ki biz Suvaran'da ineceğiz. Minibüste de bir sürü insan var. Suvaran deyince adamlar anlamadı. Şimdi halk anlamayabilir. Yani eski yani Ermeni dilinden kalmış bugünkü Kürtler de aynı isimlerle köyleri, dağları, tepeleri, ırmakları, dereleri yine Ermenice ismiyle anıyorlar. Kasor. Kasor yani onlar Kasor diyor. Köylü orada Kasor dediği için efendime söyleyeyim. Kasor deyince tamam dediler. Ama minibüsçü yol boyunda, yol boyu gidince e, tabelalarda yer yer Suvaran şeklinde yazıyor. Yani artık e, Kızılağaç'ın bulunduğu istikamete doğru gidinceye kadar. Şimdi arkadaşlar minibüs şoförü ehliyet almış ama okuma bilmiyor. Okuma yazma bilmeyen ehliyet sahibi insanlar var.
Şimdi arkadaşlar üçüncü anım yine Muş Lisesi'nde. Bu sefer lisede trafik ve ilk yardım derslerine giriyorum. Bir de lisedeki ya artık okullarımız her biri başsız, her bir okul, her bir okul yönetimi bağımsız bir devlet gibi yönetiliyor. Kim kime cumcu, yani ne olduğu belli değil. Okul yönetimi de bu tür şeyleri araştıran öğretmenleri, memurları bunaltıyorlar. Esnafla, öğrenci. Çünkü piyasaya o kadar sahte belge vermişler ki e, karşı taraf seni artık eziyor ve çalışamaz hale getiriyor. Gerekirse iftira yoluna başvuruyorlar. Şimdi arkadaşlar üç tane öğrencim var. Trafik ilk yardım. Ya birinci yazılıya giriyorum. Adını soyadını ancak yazıyor. Boş kağıt veriyor. İkinci yazılı. Sonra dedim çocuklara bak oğlum siz üçünüz hiçbir şey yazmadan yani çok basit sorusu trafik ilk yardım. Yani ne oldu? İşte akşamki maçta Fener Beşiktaş maçını yaz. Dedim bak oğlum sizin okuma yazma bilmediğinizi düşünüyorum. Gerçekten liseyi bitirmiş okuma yazma bilmeyen insanlar var. Öğretmenlerde de şu kafa var maalesef. Bunu niye böyle edinmişler? Yani ben ilk videoların birinde ne söylemiştim? Hani polislere aynasız derler ama arkadaşlar aynasızın kralı öğretmenlerdir. Ya işte bu çocuk buraya kadar gelmesi, gelmemesi gerekiyordu. Buraya kadar gelmiş, hadi bu sene de geçsin. Hadi bu sene de geçsin. Ortaokul, lise elinde bir diploma. İnternete bakıyorsun arkadaşlar, dünyanın düz olduğunu savunan o kadar büyük bir güruh var ki ya bunlar lise mezunu. Ama bunlar liseye lay lay lom gittiler. Okullarda yani benim söylediğim, benim ne dediğimi bu videoyu seyredenler en iyi onlar biliyor. Yani bu öğretmenler aldıkları emekli maaşları hak ediyorlar mı? Öğretmenlerin şu anda nerede olduğu belli mi? Hangisinin Facebook'ta, Instagram'da say kaç tanesinin var? Biz kullanmıyoruz. Kullanacak yüzünüz yok ki. Siz geçmişinizden kaçıyorsunuz. Yaptığınız üçkağıtlardan kaçıyorsunuz. Bu konular ayrı konular. Şimdi arkadaşlar öğretmenlikten kalma unutmayın diye not aldığım şeyler var. Bir olay da şöyle cereyan ediyor. Bunu da okulda görev yaptığımız Samsunlu bir arkadaş vardı. Din kültürü hocamız Musa Hoca anlatıyor. Diyor ki hocam bir gün diyor görevliyim. Ehliyet sınavında mı, açık sınavda mı, açık lise sınavında mı?
Galiba diyor böyle bir sınavda görevliyim. Kapının ziline bastılar. Evdeyiz tabii diyor. Sınav haftası. O hafta sonu sınav olacak. Ev sahibi geldi. İçeri girdi. Davet ettim. Buyur dedim hacı abi. Oturduk işte bir çay verdim işte çay içtik. Dedi ki diyor ya hocam benim damat e, hafta sonu ehliyet sınavına girecek. İyi hayırlı olsun falan. Hocam bilginiz olsun sizin sınıfınızda girecek. Musa Hoca diyor ki ya ben bilmiyorum, benden devlet söylemiyor. Ben hangi sınıfta görevliyim ben bilmiyorum. O sınıfta hangi öğrenciler var onu da ben bilmiyorum diyor. O hacı diyor ki ya benim damada sen yardımcı olursun. İşte hani ev sahibi, bakın ev sahibi kiracısı olan öğretmene işte öğretmen yardımcısı olmazsa işte evinden çıkartacak, şunu edecek, bunu edecek bir beklenti. Musa Hoca diyor ki ya diyor benim onun damadının sınıfında görevli olduğumu Muş Milli Eğitim'den kim söyledi o adama? Hacıya. İşin gerçek tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? O hacıya kimse söylemedi. Hacı öyle bir güç sahibi ki ahbaplık, çavuşluk, çıkar ilişkileri var bu küçük Anadolu illerinde. Musa Hoca'yı kendi damadının sınıfında görevlendirdi. Arkadaşlar oradaki yaşayanlar çok çok iyi biliyorlar. O diplomaların nasıl alındığını, onların hak ederek almadıklarını çok iyi biliyoruz. Diploması sorun olan bir adamın atadığı bir şahıs ne olacak yani? Kılavuzu karga olan bu şekilde patlayacak. Arkadaşlar yine konumuza biz devam edelim. Artık zamanımızda tersine bir dünya yaşanıyor. Nasıl bir tersine dünya? Türkiye'nin en yetenekli çocukları işsiz veya hapishanelerdeler. Öyle bir sahte para basıyor ki. Ya bunu yapmak üstün bir yetenek ister. Bu çocuklar bilgisayarda öyle bir hackerlık yapıyor ki bunlar bunu yapmak profesörlerin yapacağı iş değil. En yetenekli insanlarımızı sistemin dışına iteleyip nerede yalaka var, nerede üçkağıtçı var, nerede sahtekar var, nerede akrabamız var onları üst, üst seviyeye çıkıyoruz. Ya öyle bir durum var ki arkadaşlar, siyasi kanadı kullanmadan e, okula kantinci olamıyorsunuz. Türkiye'de kaç bin tane okul var diyelim, şu kadar bin tane okul var. Bütün okul müdürleri iktidar partisinin sendikasına üye olur mu?
Hademesin yani hizmetli, kantinci, muhalif birini kantinci yapmazlar. Okula sokmuyorlar. Öyle bir çıkar ilişkisi var. Ama bizim gibi mesleğinde başarılı olmuş, otorite olmuş insanları işsiz bırakıyorlar, dışlıyorlar. Arkadaşlar her şeyin sahtesini yaparsınız. Bak bunun sahtesini yapamazsınız. Bu elle tutanı yakan biri. Bu elinizde bir diploma mı var? O diplomanın gereğini sergileyeceksiniz. Bugün hatıra gönüle adam İsmail'in her kursunu kaçırmamış. Bir sürü belgesi var. Ne onu yapabiliyor ne öbürünü yapabiliyor. Arkadaşlar bu FETÖ olayları patlak verince on beş Temmuz'dan sonra görev yerim Kapadokya Lisesi. Okul müdürümüz bana da mesaj attı. Dedi ki Necmettin Hocam dedi, bu diploması sahte öğretmenler K P S S'den işte FETÖ METÖ olaylarından soruları çalarak bazı yerlere atananlar falan olduğu için dedi. Biz Nevşehir ili olarak bütün öğretmenlerden diplomalarının örneğini istiyoruz. Sen de gönder. Arkadaşlar benim ben kendi okulumdan göndermedim. Kardeşim ben atanırken ben size diplomamı verdim. Ben göndermedim. Herkesten aldılar. Arkadaşlar diplomasının ne olduğunu bilen, namussuzluk yapmayan adamın hiçbir sıkıntısı yoktur. Biz namusumuzla çalıştık, çalmadık, çırpmadık, kimsenin hakkını gasp etmedik. Ömrü hayatım boyunca bir partinin kapısından içeriye doğru düzgün girmedim. Hiçbir cemaate de eyvallah demedim. Allah'tan başkasına da rükû etmedim. Rızkımıza da Allah kefildir. Yani o olur bu olur bir şekilde bizim rızkımız gelir. Ama namussuz adam bir sıçrıyor. Ya sıçradın tamam. İki sıçrıyor. Ya tamam dur. Ya kardeşim milli sporcu olmuşsun. Herkes sana saygı duymuş, değer ver. Nereye gidiyorsun? E gidecek o kamyon çarpacak. Bunu sonsuza kadar hani kötü bir fiili yapan adam bunu akledemez. Bu benim yanıma kalır diye düşünür. Şimdi üzülüyoruz. Benim çok sayıda kendi öğrencim de var. Çok yetenekli çocuklar zayi olup gittiler. Şimdi şöyle bir e, Söğütçeşme Lisesi'ndeyiz. E, beş Fen B sınıfındayım. Sınıf arkadaşlarımdan bir tanesi Sırrı mı Sıtkı mı böyle bir isminde çocuk var. Okuldaki diğerleri e, onu tanıyorlar. O Söğütçeşme'de oturduğu için. Diyorlar ki ya sınıfın en e, zayıfı fen sınıfında, yani edebiyat sınıfında okuyamayacak çapta bir adam fen sınıfında karnesini her sene beş altı tane zayıfı var.
Eylül ayına kalıyor. Eylül ayında bir üst sınıfa geçiyor. E diyor ki diğer arkadaşlar, ya bunun babası öğretmen, başka okulda müdür yardımcısı, bu kalmaz, bu geçer. Bak arkadaşım, ben bunları konuşuyorum. Niye konuşuyorum? Benim alnım açık. Sen niye konuşamıyorsun? Sen bakalım geçmişte ne haltlar ettin ki konuşamıyorsun. Bu arkadaşlar böyle yol edinmişler ama becerikli, yetenekli garibanın çocukları bir meslekte ilerleyemiyor, bir devlette bir makama gelemiyor. Gelmeleri için ancak yalakalık yapmaları gerekiyor. Şimdi notlarıma bakayım arkadaşlar. Ee, Mahsun Kır, e, galiba Mahsun Kırmızıgül'ün şarkısıydı. Şeref ekmek bulamazken şerefsizler bulur. Ama biz şerefliyiz, siz şerefsizsiniz. Biz kimsenin hakkını yemedik, kimsenin önüne geçmedik. Teşekkür ederim.